Bir müjde vereceğim. Tabi vermiş olduğum, vereceğim e, bu müjde bana ait değil. Bu müjde alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin müjdesi. Şimdi bir önceki ayeti kerimede namazı ailemize emretmemizi Rabbimiz istedi. Çünkü namazın muhteşem bir koruyuculuğu var. Kötü alışkanlıklardan, günahlardan, haramlardan, çirkinliklerden, yalan, gıybet, dedikodu gibi günah olan şeylerden kişiyi koruyan, hayırlı, bereketli, iyi işlerde teşvik eden bir hususu. Namazın böyle bir özelliği var. Hani şöyle düşünün. Şimdi devamlı namaz kılan bir kimseyi gördüğümüz zaman ne düşünürüz? Bu adam namaz kılıyor, bu adam yalan söylemez. Bu adam iftira atmaz. Bu adam efendim e, piyango bileti alıp da harama efendim elini uzatmaz. Bu adam içki içmez. Bu adam zina etmez. Bu adam efendim miras taksimatında kardeşlerin hakkına, hukukuna girmez. İşte efendim bu insan eşini dövmez, eşine şiddet uygulamaz. E, bu insan çocuklarına efendim kötü sözlerle, kötü lakaplarla, kötü davranışlarla muamele etmez gibi böyle namaz kılan insanda bunları görmek isteriz ve zaten de din de zaten bunları emrediyor. O namaz kıldığı zaman kişi böyle muhteşem bir e, koruma kalkanı içerisine girmiş oluyor. Dolayısıyla e, namazı ihmal etmeyeceğiz. Hatta bazı kötü alışkanlıkları olan kardeşlerimizin de namaza başladığı zaman bu kötü alışkanlıklarını yavaş yavaş değiştirdiklerini ya da değiştirmek zorunda kaldıklarını görüyoruz. Adam içki içiyor diyelim. E şimdi namaza başladı, sonra yakıştıramıyor. Ya bir tarafta içki içiyoruz, öbür tarafta namaz, bu olmuyor. Öyle ya da böyle ne olur? Kendisi yakıştıramıyor zaten. Sonra vazgeçmeye başlıyor. O namazın böyle bir kişiyi olumlu yönde geliştiren, kişisel gelişimini zirveye ulaştıran, kemal noktasına, olgunluk noktasına ulaştıran muhteşem bir motivasyonu var. Dolayısıyla namazı ihmal etmeyeceğiz. Ailece namazı kılacağız ve ömrümüzün sonuna kadar da namazda beraber olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailecek namaz ehli olan kullarından eylesin. İşte müjde vereceğim dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir güzel müjdesi bu. Efendimiz iki kişiye Allah'ın rahmetiyle muamele edeceğinden ya da bir dua şeklinde Allah onlara rahmet etsin anlamında bir dua niteliği de taşıyan böyle muhteşem bir müjdesi var. Efendimiz bir gün buyurdular ki, Allah o kimseye rahmetiyle muamele eder ki geceleyin kalkar. Tabi namazını kılar, o sabah namazını kıldı, hanımını da kaldırır.
Tabi hanımının uykusu <laughs> biraz ağır. Efendim kaldırmaya çalışıyor ama kaldıramıyor. Bu sefer elini ıslatır diyor efendim. Islattıktan sonra o suyunu az bir şey böyle silkeler hanımının yüzüne ki o uyandırmak için böyle bir taktik olsun diye böyle bir uyandırma stratejileri, taktikleri geliştirir. İşte Allah kendisi kalkıp geceleyin namaz kılan ve sonra da eşini kaldırmak için böyle taktikler, taktiklere başvurup kaldırmaya çalışan o kocaya, o ailenin reisine Allah rahmetiyle muamele eder. Allah ona rahmet etsin buyurur. Öbür taraftan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah o kadına da rahmetiyle muamele eder. Allah o kadına da rahmetiyle muamele etsin buyurur. O da geceleyin kalkar, <clears throat> namaz kılmaya kalkar. Tabi sabah namazını kılır. Kıldıktan sonra kocasını kaldırmaya çalışır. Efendim uyandırmaya çalışır. Efendim artık uykusu ağırdır, kalkamıyor. Sağa dön, sola dön. Hadi bey kalk mesela ismini söyler. Diyelim kalkamıyor. O da elini ıslatır diyor Efendimiz. Sonra o elindeki suyu böyle hafiften yüzüne silkeler ki o uyansın da namaza kalksın. İşte Allahu Teala geceleyin kalkıp namazını kılan, o sabah namazını kılan, sonrasında da eşini namaza kaldırmak için taktikler geliştiren o kadını Allah rahmetiyle muamele eder. Allah o kadar rahmetiyle muamele etsin buyurur. Elhamdülillah. Ailede ibadet dayanışması, namaz dayanışması Allah'ın rahmeti o evde olmuş olur. Peki rahmet ne demek? Şimdi Allah'ın rahmeti geldiği zaman, şimdi dışarıda yağmur yağıyor. Yağmura da ne diyoruz? Rahmet diyoruz. Rahmet yağıyor. Şimdi topraklar çak çak olmuş, kuru topraklar. Yağmur yağdığı zaman ne olur? Adeta ölmüş olan o toprak canlanmaya başlar. Toprağın içerisindeki tohumlar başlar, onlar büyümeye. Efendim dallanır, budaklanır, efendim fidanıydı, efendim yaprağıydı, çiçeğiydi, meyvesiydi, sebzesiydi ve böyle e, çorak olmuş bir arazi yağmur münasebetiyle, yani rahmet münasebetiyle birden a bu hayata cennet bahçesine dönecek şekilde dirilmiş olur. İşte Rabbimiz de bir kadına, bir kocaya, yani bir aileye rahmet nazarıyla baktığı zaman onların kalplerine huzur verir, ocaklarına huzur verir, yuvalarına huzur verir, ailesine huzur verir, onların dünyasına da ahiretine de huzur verir, mutluluk verir, onları da kötülüklerden korur elhamdülillah. İşte Allah'ın rahmet etmesi böyledir. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi ibadet dayanışması içerisinde olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin.